on bir Ağustos iki bin yirmi üç Cuma İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Takı değişikliklerini, takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. İki yaşlı İngiliz taylarının katılacağı, şartlı bir sabırlı koşusu, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşudaki tayları dilerseniz tek tek yorumlayalım. bir numaralı Cool Breeze, yaklaşık iki aydır sahada olan ve dereceli işler yapabilen bir isim. Özellikle son sentetik pistteki işinde, rahat bir şekilde güzel dereceli idmanı çok iyiydi. Pedigrisini incelediğimizde ise, çimci ve hafif süratli bir yapıya sahip olabileceğini gördük. Yani liderliği alarak yarışmasa bile, yarışı ilk üçte takip edeceğini ve düzlükte yürüyeceğini tahmin ediyoruz. Bu şekilde mutlaka başarılı koşacağını düşünüyoruz. Kuponlarda mutlaka olması gerekir. iki numaralı Down Runner, Bursa'da hazırlandı ve kağıt üzerinde çok fazla bir işi yok. Fakat uzun zamandır sahada olduğunu ve pişkin bir isim olduğunu düşünüyoruz. Down Runner, son işini Bursa iç pistte gerçekleştirdi ve Bursa pistine göre iyi bir derece yaptı. Pedigrisine baktığımızda, bu eşleşmeden dolayı her türlü pistte iyi koşabileceğini düşünüyoruz. Tizway temsilcileri genelde süratli olurlar. En iç kulvardan yarışa başlayacak ve üzerinde Vedat olacak. Yani süratli bir tay için bütün iyi şartlar oluşmuş durumda. Sırf bu şartlardan dolayı bile bu tayı çok ön plana çıkartabiliriz. Bu koşuda tayları numara sırasına göre anlatıyoruz. Yani iki numaralı Down Runner bizim net favorimizdir. Bunu belirtelim. üç numaralı Goodbye Bro, yeterli hazırlıklarla bu koşuya katılıyor. Bir Smart Robin temsilcisi. Hafif süratli olabilir, hatta liderliği de alarak yarışabilir. Fakat bugün için daha süratli ve avantajlı konumda olan rakibinden dolayı bu taya şans vermeyeceğiz. Kazanamaz demiyoruz fakat karşılaştırma yaparak elediğimizi belirtelim. dört numaralı Laguna Boy, çok sayıda uzun işlerle bu koşuya hazırlandı. Çok pişkin bir tay olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Bu uzun işleri yaparken, rahat görüntüsü ile dikkat çektiğini de belirtelim. Pedigrisi gereği bu tayda ilk metrelerde öne erken gelecektir. Düzlükte Down Runner'ı atlayabilecek güce sahip olduğunu düşünüyoruz. En azından form durumundan dolayı yazılmalıdır.
beş numaralı Majestic Endeavor, hazırlıklarını yetersiz bulduğumuz bir isim. Fakat çok kaliteli bir pedigrisi var. Özellikle çimde bu mesafelerde mutlaka etkili koşacak. Bugün çok kaliteli olduğu için şans vereceğiz. Sonraki yarışlarında bu grubu rahat geçebilecek kapasitede olduğunu belirtelim. altı numaralı Milto, Laguna Boy gibi Approve temsilcisidir. Uzun zamandır sahada olan pişkin bir isimdir. Bu tayda önlere erken gelecektir. Güzel derecel işleri ve yeterli pişkinliğiyle kuponlarda mutlaka olması gerekir. yedi numaralı mister Gino, grubun en pişkin isimlerinden biridir. Özellikle sentetikteki kısa sprintini çok beğendik. Yarış günü A G F oranlarında son sıralarda olabilir. Fakat bu kapasitede bir tayın bizce kesinlikle yazılması gerekir. sekiz numaralı Triple Azarex, hazırlıklarını yetersiz bulduğumuz bir isim. Kocaeli'nden gelecek. Bizce bugün yarış görme amaçlı koşacaktır. Bu sebeple bu tayı da eledik. Bu koşudaki net favorimizin iki numaralı Down Runner olduğunu belirtelim. Fakat yarışta birçok süratli olabileceğini düşündüğümüz isim var. Yani süratli bir tempo oluşursa, hazır durumdaki diğer isimler de devreye girebilir. Kaliteli pedigrisi ile beş numaralı Majestic Endeavor'ı ikinci sıraya koyalım. dört numaralı Laguna Boy, bir numaralı Cool Breeze, altı numaralı Mito ve yedi numaralı mister Gino sıralamasını da yazıp, bu koşuyu geçmeye çalışalım. İlk ayaktaki rakamsal sıralamamız, iki, beş, dört, bir, altı, yedi şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
İkinci ayak. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, satış dört koşu, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Koşuda takı değişikliği yapan tek isim, beş numaralı Anadolu Destanı olmuştur. Kulaklık takısını start mahallinde çıkartıp dil bağı takarak yarışacaktır. Bu arada dokuz numaralı Umudum Batmacı'nın da start makinasına önden giriş yaptırılacağını belirtelim.
Yarışta liderliği sekiz numaralı Time of Runner alacaktır. üç numaralı Toro Rosso son yarışlarında liderliği alarak yarışmıştı. Bugün süratli rakibini zorlayacak mı emin değiliz. Hafif süratli atlar yarışın temposuna katkıda bulunabilirler. Yarışın temposu konusunda temkinli olmalı ve farklı gidişatlara göre değerlendirme yapmalıyız. Biz ilk sıradan sekiz numaralı Time of Runner'ı yazalım. Bu safkan geçen sezon çok başarılı yarışlara imza attı. Bu sezona da iyi başladı fakat dinçlik yarışı sonrası düşüşe geçti. Bugün liderliği kolay tempoda alabilirse bitirebilir. Bu sebeple ilk sıradan yazılmalıdır. dokuz numaralı Umudum Batmacı, uzun ara sonrası bu yarışa katılacak. Biz hazırlıklarını yeterli gördük ve beğendik. Kendisini tanıyan binicisi idaresinde sevdiği çim pistte sürpriz yapabilir. Kuponlarda olsun. üç numaralı Toro Rosso, Vedat idaresinde olduğu için çok şanslıdır. Önlere yakın ağır tempoda yarışı sürdürebilirse, bizce şansını katlayacaktır. Ama Time of Runner ile inatlaşarak giderse, o zaman işler değişir. Yine de gidişat avantajı olduğu için mutlaka kuponlara yazalım. iki numaralı mister Toprak ve dört numaralı Uğurcan Han, satış koşularını iyi koşan isimlerdir. Bu atların son yarışlarını ölçü almayalım. Bugün üst sıralarda isimlerini duyabiliriz. Kesinlikle kuponlarda olsunlar. bir numaralı Chauvinist iyi hazırlanmış. Tek çim pist yarışındaki altıncılığı yakın ara sayılır. Bu grupta çok iyi koşup kazanabilir. Çimde eksik olduğunu düşünüp elemeyiniz. sekiz, üç, iki, dört, bir sıralamasını biz yeterli gördük. Beroş, Anadolu Destanı ve Midnight Sky iyi koşup kazanamamaya devam edecek gibi gözüküyor. Bugün biz bu atları karakterlerinden dolayı eledik. Eğer tutuyorsanız mutlaka yazınız. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Üçüncü ayak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, kısa vade altı, At Yarışı Yazarları Derneği koşusu, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Takı değişikliği yapan bir at olmadı. Yarışta çok süratli bir tempo oluşabilir. dört numaralı Gökdeniz'im en süratli isim olarak gözüküyor. Fakat rakipleri de ayağına seri isimlerdir. Sadece beş numaralı Suntime ve iki numaralı Baba Dallas bekleme yapabilir. üç numaralı Can Reis ise son zamanlarda bekleme yapmaya başlamıştı. Aradan sonra hangi taktikle koşacağını bilemiyoruz. Biz ilk şansı üç numaralı Can Reis'e vereceğiz. Bu safkan dinçlikte çok koşabilen bir isim. Özellikle düzlükteki vites arttırma kabiliyeti sayesinde birçok yarış kazandı. Bugün önüne alacağı rakiplerini, düzlükteki etkili atakları ile atlayıp kazanabilir.
Can Reis'in yetersiz hazırlıkları var. İdmanlarında da iyi dereceler yapabilen bir isim değil. Yani bu formu kötüdür anlamına gelmez. Bu safkan her zaman böyledir. Yarışa çıkınca değişir ve geçemeyeceği at yoktur. A G F oranı ne olursa olsun kuponlarda olsun. altı numaralı El Maestro, grubun en genç iki atından biridir. Özellikle son işinde bin metreyi bir saniyenin altında rahat bir şekilde koşması herkesin dikkatini çekti. Koştukça farklılaşan bir isim. Grup sert diye düşünmeyin. Rahat kazanırsa şaşırmamak gerekir. Yarış çok süratli geçebileceği için, yedi numaralı Point of Finale'ye de şans verelim. Bu atın sonları çok kuvvetli. Zaman zaman önlere yakın gidebiliyor fakat, bu süratli tempoda bekleme yapacağını düşünüyoruz. Sonlarda tüm gruba hakim olabilir. Kesinlikle yazalım. Daha sonra, kalitesine istinaden beş numaralı Suntime ve önde diri kalabilecek durumda olan bir numaralı Azmantor'u yazalım. Azmantor altmış iki kilo olsa da, kazanma karakteri düşük Gökdeniz'imi bir şekilde atlayacaktır. Diğer rakipleri de sıkıştırmazsa bitirebilir. Ayrıca Azmantor'un Vedat idaresinde altıda dört yaptığını da belirtelim. Suntime ise bilinen etkili düzlük sprinti ile kendine şans arayacak. Mesafe kısa gelebilir diye son sıralarda yazdık. Bunu da belirtelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, altı, yedi, beş, bir şeklindedir. Dördüncü ayak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı, Grup iki, Celal Bayar koşusu, iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Koşuda liderliği bir numaralı Artsman alacaktır. Onu da beş numaralı Vincitor yakın takip edecektir. Yarışın süratli geçeceğini düşünmüyoruz. Artsman, normal şartlarda bu tempolarda iyi koşar. Fakat Vincitore'nin varlığı onu çok etkiliyor. Vishtor ile beraber start aldığı üç koşuda da Artsman başarılı olamadı. Bu sebeple Artsman'e şans veremeyeceğiz. Vincitor ise, Go Hero ile karşılaştığı her koşuda başarısız oldu. Çok başarısız diyemeyiz fakat güç kıyaslaması yaptığımızda üç numaralı Go Hero'nun bariz üstünlüğü olduğunu söyleyebiliriz. Go Hero, her ne kadar bekleme yapan bir isim olsa da, tempoya göre orta sıralarda yarışı takip edebiliyor. Yerinde yürüdüğü zaman rakip tanımadan kazanmasını biliyor. Bugün beşte iki yaptığı Karataş idaresinde yarışacak. Çok geç kalmazsa kolay bir birincilik elde edebilir. mister Görkem'den biraz çekiniyoruz. Bu safkanın son yarışını nasıl kazanabileceğini anlatmıştır. Bugün tempo aleyhine olacağı için eliyoruz. üç numaralı Go Hero, bu şartlarda bu gruba geçilmemesi gerekir. Günün net bankosu olarak yazılabilir.
Beşinci ayak. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, şartlı dört yarış, iki bin yüz metre çim pistte koşulacaktır. Takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Öncelikle yarışta ağır tempolu bir gidişat beklediğimizi belirtelim. Liderliği alabilecek üç tane tempo atı var. Bunlardan beş numaralı Ersavaş veya altı numaralı Aklı Selimsin öne erken gelip liderliği alabilir. üç numaralı Ezer Döver'de isterse iç kulvar avantajı ile tempoyu belirleyebilir. sekiz numaralı Hosli de önlere yakın giden bir isimdir. Bu atlardan biri tempoyu belirleyecek fakat yarış erken süratlenmeyecektir. iki numaralı Egetay, çimde henüz yarış kazanabilmiş değil. dört numaralı oğlu Mutku'ya grup biraz sert gelebilir. yedi numaralı Hosli de eski formundan çok uzak bir görüntü veriyor. Bu üç atı bu sebeplerle eliyoruz. Kalan atlar arasında ayrım yapmayacağız. bir numaralı Afşar, kalite olarak farklı dursa da, Vedat idaresinde dörtte sıfır yaptı ve ters köşe yapmayı seviyor. Yanına rakip yazdığımızda kazanıp bizi yine şaşırtabilir. üç numaralı Ezer Döver, hafif alınacak bir at değil. Tempoyu belirlerse çok ters bir yarış çıkarabilir. beş numaralı Ersavaş ve beş numaralı Aklı Selimsin, form durumlarını çok beğendiğimiz isimler. Bugün bir tık sert rakiplerini geçmeye çalışacaklar. Özellikle tempodan dolayı şanslı olduklarını belirtelim. sekiz numaralı Gebze Güzeli, aradan sonra iki yarış gördü. Aslında dinçlikle bile çok etkili koşmasını bekliyorduk. İki yarışında da bizi yanılttı diyebiliriz. Bugün çok uygun bir grupta start alıyor. Mesafe uzun ve uygun bir kilosu var. Bugün bu atı banko yazmadığımız için pişman olabiliriz. Ancak banko yazacak kadar güven vermediğini de belirtelim. bir, üç, beş, altı, sekiz sıralamasını önerdik fakat, ayrımsız yazılmalarını tavsiye ediyoruz. Eğer bir banko daha arıyorsanız, Gebze Güzeli'ni kullanabilirsiniz. Şimdi son koşuya geçelim. altıncı ayak. üç yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, handikap on dört yarış, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Takı değişikliği yapan iki isim oldu. yedi numaralı Şahsenem, dil bağı takısını çıkartıp kulaklık ve göz koruyucusu takacaktır. sekiz numaralı Anadolu Sefası, kulaklık takısı olmadan yarışacaktır. Yarışta liderliği üç numaralı Degaj alacaktır. Hafif süratli rakipleri, beş numaralı Anadolu Alevi ve yedi numaralı Şahsenem olurlar. Bu atların öndeki tempoyu erken yükselteceklerini pek düşünmüyoruz. üç numaralı Degaj, bu kez çok süratli olmayan tempoda liderliği alabilirse, hiçbir yerde rakiplerine geçit vermeyebilir. İç kulvar avantajı da var. Kendisini tanıyan binicisi idaresinde ilk şansı verelim.
iki numaralı Rosa Di Papa ilk rakibi olacaktır. Bu safkanın son işini çok beğendik. Bu görüntüsünü yarışa taşırsa mutlaka iddialı olur. Rosa Di Papa, hayatının ilk çim pist yarışında King Runner arkası ikincilik elde etmişti. Sonraki çim pist yarışı ise dişi tay deneme koşusuydu. Oradaki derecesini de ölçü almayın. Mükemmel hazırlıkları ile uygun grupta kazanma şansı yüksektir. Kuponların olmazsa olmazıdır. Son olarak dört numaralı Apollon'ya yazalım. Bu safkanda uzun aradan sonra bu yarışa katılacak. Çok kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Çim'de de iyi koşar. Ercan Çankaya idaresinde, etkili bir dinçlik yarışı yapıp kazanabilir. Sağlam kuponlarda mutlaka olsun. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, üç, iki, dört şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip WhatsApp ile güncel şablonları alabilirsiniz. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.